Adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakayım. Amasya elmasıyım, meyvelerin hasıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar. Ankara'dır memleketim, koyu sarıdır rengim. Isırınca bal akar, yiyenlere can katar. Al portakal, bal portakal, yemezsen de seyrine dal. Kokum bile başka benim, şerbet dolu hep bedenim. İzmir'in üzümleri sevilmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar, kurusu var, yaşı var. Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz. Yerli malı. Arpa buğday isteyen tarlaya tohum eker. Gelecek kaygısını akıllı olan çeker. Ben ibretle bakarım arıya karıncaya. Paranın bir kısmını atarım kumbaraya. Yurduma hizmet için her zaman tutumluyum. Yerli malı giyerim, ben bir Türk çocuğuyum.
Senin işin çürütmek kirli olan dişimi. Fırçalarım ben de seni, bitiririm işini. Mikropsun sen mikrop, çok kirlisin çok kirli. Başımıza dertler açarsın. Şampuanı gördüğünde hiç duramaz kaçarsın. Mikropsun sen mikrop, ah mikrop, vah mikrop. Başka yerde yat mikrop, tertemizim mis gibi, bulaşamazsın mikrop. Ah mikrop, vah mikrop, başka yerde yat mikrop. Tertemizim mis gibi, bulaşamazsın mikrop. Senin işin çürütmek kirli olan dişimi. Fırçalarım ben de seni, bitiririm işini. Mikropsun sen mikrop, çok kirlisin çok kirli. Başımıza dertler açarsın. Şampuanı gördüğünde hiç duramaz kaçarsın. Mikropsun sen mikrop, ah mikrop, vah mikrop. Başka yerde yat mikrop, tertemizim mis gibi, bulaşamazsın mikrop. Ah mikrop, vah mikrop, başka yerde yat mikrop. Tertemizim mis gibi, bulaşamazsın mikrop. Vah mikrop, vah mikrop, başka yerde yat mikrop. Tertemizim mis gibi, bulaşamazsın mikrop.